Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün yine Van Gogh'umla beraberim. Yine yanımda her zaman olduğu gibi. Bu tablo gerçekten bana... Tamam aga, bu... Bunu yapmayacağım. Gerçekten yapmayacağım. Neyse, bugün konumuz nasıl ayrılık acısını unutabilirsiniz, nasıl kurtulabilirsiniz bu acıdan. Evet, bundan bahsedeceğim. Öncelikle bir hikaye anlatayım aslında, bir gerçek ama hikaye diyelim biz. Şimdi ben on dört yaşındayken, yok on beş yaşındayken bir kızı çok seviyordum aga ve o kızla böyle çok iyi gitti, tamam mı, her şey çok iyi gidiyordu, no problem'dı, hiçbir sıkıntı yoktu. Harbi kıza çok iyi davranıyordum lan, hiç kötü davranıyor, davranmıyordum, harika davranıyordum. Sürekli yazıyordum, sürekli konuşuyorduk falan, o zamanlar çok ilişki tecrübem de yok. Neyse, sonra bu kız benden sebepsizlere tak diye ayrıldı böyle. Ayrılınca ben şöyle oldum. What is happening me? Got a fool <laughs> falan oldum ben. Dedim ne oluyor oğlum, niye ya? Neden lan? Hiçbir şey yoktu ortada. Hiçbir şey yoktu. Sebep yoktu ortada. Sonra dedim oğlum niye ayrılmış olabilir acaba? Böyle kendim hakkımda düşünüyorum. Dedim tipimi beğenmedi. Vücudum mu kötü acaba? Acaba şeyde mi sorun var? Karakterim mi beğenmedi? Ama çok iyi gidiyordu her şey. Bir sebep de söylemedi. Direkt tak diye yok oldu yani. Dedim acaba ben de eğlendi mi lan bu? Ya da ben çok iyi davrandığım için mi gitti? Bu iki düşünce oluştuğu zaman kafamda birazcık böyle düşünmeye başladım bu konu üzerine. Araştırmaya falan da başladım. Şimdi aga ben kıza çok iyi davrandım ve kız gitti. Bundan öncesinde yine böyle bir olay yaşanmıştı. Yani o ikincisiydi. Birinci kıza da çok iyi davranmıştım. Lan o da gitti. Oğlum niye? Bak işte bunu anlayamıyordum aga. Sonra birazcık düşündüm, düşündüm, düşündüm. Düşündükten sonra dedim ne yapsam acaba? Bu arada bu düşünme dediğim, ben o kızı bir yıl boyunca şakasız unutamadım aga. Harbi aşık olmuşum biliyor musun? Bir yıl boyunca sürekli of ya of falan filan kafasındaydım. Ama öyle ultra depresif değil yani. Sadece böyle aklıma geldiğinde şöyle oldu. Mesela gülüyorum ya böyle her, her şey harika, mükemmel gülüyorum falan böyle aklıma geliyor. Böyle oluyorum. İşte bundan nasıl kurtulursunuz? Bugün size bunu göstereceğim. Göstermeyeceğim lan, anlatacağım. Şimdi öncelikle ilişkide kendinizi birinci sıraya koyacaksınız. Bu çok önemli. Yani önce kendinize değer vereceksiniz. Sonra karşı tarafa değer vereceksiniz. Asla kendinizden üstün tutmayın kimseyi. Eğer üstün tutarsanız ve o sizi bırakırsa mal gibi kalırsınız arkadaşlar. O yüzden bunu yapmayın. İkincisi, özgüven olması gerekiyor. Özgüven her bokta olması gerekiyor. Özgüven olmayınca olmuyor. Bu kadar basit. Bunu açıklamam bile gerek yok. Kendiniz anlayabilirsiniz.
Üçüncüsü ise, üçüncüsü neydi chat? Burayı keseceğiz şimdi mecbur ya. Ama kesmeye çok üşeniyorum. Ah tamam, üçüncüyü buldum, o yüzden kesmeyeceğim. Vallahi hiç uğraşamam. Arada böyle gidiyor ya. Böyle metine falan yazıp okumuyorum sonuçta. Ben doğal bir şekilde bu kameranın karşısına geçip kendi kafamdan oluşturduğum hızlı cümlelerle konuşuyorum. Böyle deyince çok havalı oldu lan. Neyse, üçüncüsü kaybetme korkusu. Birini neden kaybetmekten korkarsınız? Sizin bir işinize yarıyordur. Yani bir daha onun gibi birisini bulama, bulamayacağınız içindir veya ona çok bağlandığınız içindir. Kaybetmekten korkarsınız. Oğlum lan şimdi bu kız giderse ben ne yapacağım veya erkek? Bu kız giderse, bu erkek giderse ben ne yapacağım oğlum lan? Ben ne yapacağım? Nasıl dayanacağım? Oğlum ben kendi başıma bir bokum falan. Zaten bu dediğimiz kaybetme korkusu da ikinci kurala bağlanıyor. Özgüven olayına. Eğer özgüvenliysen zaten çoğunlukla kaybetme korkun olmayacaktır. Ama hadi diyelim oldu bir şekilde. Bana da oluyor bu arada arada yani. Hatta şu an var. Evet, şu an sevgilim var arkadaşlar. Uzun süredir. Artık o kötü karakterimi bıraktım ve kendi içine çekilen içime... Yok oğlum, niye böyle epik konuşma yapıyorum lan ben? Alışkanlık chat. Neyse. Chat diyorum bu arada, arada fark ettiyseniz. Bu yayıncı olduğumdan dolayı değil. Yayıncı olmak istiyorum ama internetim ve sistemim yetmiyor. Yine de chat alışkanlık oldu. Sebebini bilmiyorum. Chat deyip duruyorum lan kendi kendime sürekli. Neyse. Kaybetme korkunuz olmayacak. Kendinizi birinci sıraya koyacaksınız. Tersten sayıyorum ha. Yok, tersten üçlü karıştırdım. Neyse. Kendinizi birinci sıraya koyacaksınız. Özgüveniniz olacak. Bu üç temel kural. Bundan ayrı ayrı şeyler de var da onları zaten siz kendi kendinize bulursunuz artık hadi. Arkadaşlar evet, bu video bu kadardı. Bunu kısa keseceğim çünkü neden olmasın. Kısa şeyler iyidir. Şahsen ben gidip böyle on dakikalık video görünce oğlum bunu kim izleyecek lan diyorum. Evet, dopamin dotex do, doteksi. Doteksi miydi lan? Damn. Arkadaşlar bunu kullanın. Bu çok işe yarıyor. Erkekler için söylüyorum. Bu işe yarıyor, güvenin bana. Tamam, güle güle.